Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün haşlama yapıyorum. Haşlama için yağlı etim var. Bunu ocağa koyup kaynatacağım. 4-5 tane patates, 3 tane soğan, 2 diş sarımsak koydum ve bunu et suyuyla birlikte haşladım. Etim zaten kaynamıştı. Pişen patatesin üzerine etlerimi koyuyorum ve tekrar bir tık daha kaynatıyorum. Haşlamam oldu. Artık servis yapabilirim. Tabaklara alıyorum. Üzerine limon ve kırmızı biber serpiyorum. Bu şekilde yiyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.